Binmediğim hiçbir otobüs, beklemediğim hiçbir durak kalmadı bu şehirde. Gittikçe azalıyor hayat. Neyi erken yaşadıysam hep ona geç kalıyorum. Sana göçüyorum her sonbahar. Yolların çıkmıyor aşkıma. Unuttuğun yağmurların adı saklımda. Seni içimden terk ediyorum. Susmaktan yoruldum. Kuşlar ve şarkılar bu şehri terk edeli beri. Efkârı demliyorum gözlerimde. Yaşlarımı yanağına varmadan öldürüyorum. Tam sancağımdan yaralıyorum kendimi. Alnını yüreğime dayadığın güne bakıp seni içimden terk ediyorum. Ne unutacak kadar nefret ettin, ne hatırlayacak kadar sevdin. Yıkık bir duvar kadar bile pişman değilsin biliyorum. Beni hep bulmamak için aradın. Yanılgımdın, yandığımdın, yangındın. Sensizliğe yenilmek sana yenilmekten zor olsa da ardımda bir sürü belkiler bırakarak seni içimden terk ediyorum. Şimdi içimizde öldürecek bir anı bile bulunmayan iki yarım kaldık. Tamamlayamadık bizi. Elinden tutamadık yalnızlığın. Saçlarımı da uzaklarına gömdün. İçimin mavisi senin okyanusundandı. Al, geri veriyorum. Kilitleri hep yanlış kapılara vurdun. Devrilmiş vagonlara dönerken gözlerim, sana bensizliği terk ediyorum. Yarime uzanmayan bütün dallarım kırılsın demiştin. Aşk içinde doğmuşsa nereye kaçabilirdi? Ne tuhaf değil mi? İçimi acıtan da sendin. Acımı dindirecek olan da. Ya öldür beni dedim, ya da git benden. İçi bulanık bir sevdanın ucunda seni kaybettim. Aldırmadın aldırmalarıma, bir gecede yakıp yarini şafaklara sattın ihanetini. Küllerime basanlar bile utandı yaptığından. İşte soluk bir ömrün son nefesi. Benden, içimden terk ediyorum.